Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde yine Gam Yükünün Kervanı Geldi adlı eserin solfejini yapacağız. Eserin notasına videonun altındaki açıklamalar bölümünde verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Ders videolarımı sağ üstte görünen Temel Bağlama Eğitimi adıyla oluşturduğum oynatma listesi linkinden izleyebilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Ölçüler dört dörtlük, siler bemol iki. Arkadaşlar bu türkümüzde e, trole vuruş yapacağız. Ona dikkat edelim. E, hemen ikinci dize, birinci dolap. Re, si, re, do. Yani e, bir sekizlik zaman dilimi içerisinde üç nota vuruyoruz eşit aralıklarla. Re, si, re, do, re, si, re, do. Evet. Buna dikkat edeceğiz. Ee, altına trivole diye yazdım zaten, trivole vuruş. Ee, nota bağı kullanıyoruz la'ları çalarken. İlk ölçüyle solfejimize başlayalım. Es, mi, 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 re, re, es, re, si, do, si, do, si, do, re, si, do, si, la. Es, mi, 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 re, re, es, re, si, do, si, do, si, do, re, si, do, si, la. İkinci ölçümüz birinci dolap oluyor. Re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, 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 la. Re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, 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 la. İkinci dolap, yani üçüncü ölçü. Re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, la, re, do, mi, re. Burada sözlere giriş veriyoruz arkadaşlar. Tekrar alıyorum. Re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, la, re, do, mi, re.
Bu üç ölçüyü birlikte çalalım. Es, mi, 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 re, re, es, re, si, do, si, do, si, do, re, si, do, si, la, re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, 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 es, mi, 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 re, re, es, re, si, do, si, do, si, do, re, si, do, si, la, re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, la, re, do, mi, re. Evet. Şimdi sözlü bölüm arkadaşlar. Dördüncü ölçü. Es, la, re, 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 do, re. Es, la, re, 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 do, re. Beşinci ölçü. Mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, re, si, do, si, la. Mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, re, si, do, si, la. Bu iki ölçüyü birleştireyim şimdi arkadaşlar. Es, la, re, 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 do, re, mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, re, si, do, si, la, es, la, re, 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 do, re, mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, re, si, do, si, la. Arkadaşlar, sizlerden bir ricam var. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşıp faydalanmaları için beğenin ve çevrenizde paylaşıp abone olmalarını sağlayın. Her türlü görüş ve önerileriniz için yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Altıncı ölçüden sonra arkadaşlar hep birbirlerinin tekrarı. Onun için bu bölümleri birer kere çalarak bitireceğim solfeji. Es, mi, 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 re, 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 si, do, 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 re, si, do, si, la, re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, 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 es, mi, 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 re, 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 si, do, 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 re, si, do, si, la, re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, la, re, do, mi, re, es, la, re, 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 do, re, mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, re, si, do, si, la, es, mi, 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 re, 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 Si, do, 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 re, si, do, si, la, re, si, re, do, do, re, si, do, si, la, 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 la. Evet. Ee, solfejimiz bu kadar. Şimdi sözleri üzerine koymaya çalışalım. Yine gam yükünün kervanı geldi. Yine gam yükünün kervanı geldi. Yine gam yükünün kervanı geldi. Çekemem bu derdi de yavrum, bölek seninle. Çekemem bu derdi de yavrum, bölek seninle. Çekemem bu derdi de yavrum, bölek seninle. Eremem lokmana, çaresiz kaldım. Çekemem bu derdi yavrum, bölek seninle. Aynı şeyleri tekrar edeceğiz arkadaşlar. Önce eremem lokmana. Eremem lokmana, çaresiz kaldım. Eremem lokmana, çaresiz kaldım. Çekemem bu derdi de yavrum, bölek seninle. Çekemem bu derdi de yavrum, bölek seninle. Çekemem bu derdi de yavrum, bölek seninle. Bir eserin solfejini daha bitirdik. Sorularınızı, görüşlerinizi, isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Türkülerle kalın. Hoşça kalın.